Futbolun içindekilerden hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Oktay Kara. Bugün Fenerbahçe Ziraat Türkiye Kupası'nda Karacabey Belediyespor'la bir mücadele yapacak. Karacabey Belediyespor kimdir, ne zaman kurulmuştur, nerenin takımıdır? Bunlarla alakalı kısa bir video yaptık. Hazırsanız videomuza başlayalım.
Fenerbahçe'nin rakibi Karacabey Belediyespor, Bursa'nın Karacabey ilçesinin takımı olarak dikkat çekiyor. İstanbul'dan İzmir'e doğru tatile giderken bu ilçenin yanından geçebilirsiniz. Karacabey Belediyespor'un Bursa Nilüferspor'un isim hakkını alarak iki bin on altı iki bin on yedi sezonunda üçüncü Lig'de mücadele etmeye hak kazandı. Bursa temsilcisi iki bin on altı iki bin on yedi sezonunda ligi kırk puanla on dördüncü sırada bitirdi. Bir sonraki sezonda orta sıraları hedefleyen bir görüntü halinde olan Karacabey kırk iki puan toplayarak yine ligi orta sıralarda tamamladı. iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda ise ligi üçüncü sırada tamamladı ve playoff'a kaldı. Playoff'ta Serik Belediyespor'a elendi. iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonuna bomba gibi bir giriş yapan mavi siyahlı ekip pandemiye kadar oynadığı maçlarda on dokuz galibiyet, yedi beraberlik ve iki mağlubiyet aldı. altmış dört puan toplayan Bursa temsilcisi en yakın rakibi Somaspor'a tam on dokuz puan fark atma başarısını gösterdi. Ligler tatil edilince Karacabey Belediyespor bir üst lige çıkmaya direkt hak kazandı. Bu sezon ikinci Lig Kırmızı Grup'ta yer alan Karacabey ekibi yirmi iki puanla playoff basamağının bir alt sırasında yer alıyor. Kupada üçüncü turda Velimeşespor'u üç sıfır mağlup eden Mavi Siyahlılar, dördüncü turda da Süper Lig temsilcisi Hatayspor'u deplasmanda normal süresi iki iki biten maçın ardından penaltılarda beş dört mağlup etmeyi başardı. Bursa ekibinin en golcü oyuncusuysa Yusuf Türk olarak dikkat çekiyor. bin dokuz yüz doksan sekiz doğumlu olan futbolcu ligde altı, Türkiye Kupası'nda ise iki gole imza attı. Karacabey Belediyespor'un teknik direktörü ise Erdoğan Yılmaz. elli beş yaşındaki teknik adam eskiden futbolcuydu. Trabzonspor, Fenerbahçe, Eskişehirspor gibi kulüplerde forma giydikten sonra kariyerini iki bin bir yılında Çaykur Rizespor'da sonlandırdı. Teknik direktör olaraksa sırayla Ofspor, Eyüpspor, Vanspor ve Alibeyköyspor'da teknik direktörlük yaptı. iki bin on dokuz yılından beri de Karacabey Belediyespor'un teknik direktörü.
Karacabey Belediyespor'un hikayesi kısaca bu şekildeydi. Bakalım Karacabey Belediyespor bir sürpriz yapacak mı? Fenerbahçe'yi eleyebilecek mi? Merak içerisinde bekliyoruz. Aynı zamanda video bitmeden size birkaç şey daha söylemek istiyorum. Ee, bize destek olmak için videomuzu beğenip ve aynı zamanda kanalımıza abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Futbolun içinde kalın.